Teen Wolf evreninde karşımıza çıkan birçok doğaüstü varlık var. Ama bazıları var ki sahneye çıktıkları anda o ürpertiyi iliklerinize kadar hissedersiniz. Gözleri parlayan, yüzlerinde maskelerle beliren ONİLER. Bugün Teen Wolf'un en gizemli, en ölümcül varlıklarından biri olan ONİLER'in karanlık hikayesine dalıyoruz. Kemerlerinizi bağlasanız iyi olur. Çünkü birazdan zihninizi yakacak teorilerle geleceğim. ONİLER kimdir? ONİLER Japon mitolojisinde kötülüğü cezalandırmakla görevli karanlık ruhlardır. Ama Teen Wolf'ta işler biraz daha karmaşık. ONİLER Noshiko Yumi Noshiko ONİLER Noshiko Yumi ONİLER Noshiko Yuki ONİLER Noshiko Yukimura'nın ONİLER Noshiko Yukimur Yukimur ONİLER Noshiko Yukimur amına koyayım. ONİLER Noshika ONİLER Noshiko Yukimura'nın aa ONİLER Noshiko Yukimura'nın ONİLER Noshiko Yukimura'nın ONİLER Noshiko Yukimura'nın çağırdığı insan formunda maskeli ruh savaşçılarıdır. Görevleri net: kötülüğü yok etmek. Ancak bu kötülük kavramı sandığımızdan çok daha geniştir. Ve onların adalet anlayışı bizimkine pek benzemiyor. ONİLER'in güçleri ve ölümcül yanları. ONİLER fiziksel formda görünseler de aslında saf enerjiden oluşurlar. Aynı cinler gibi. Silahları da katana. Ama dokunuşları bile sizi lanetleyebilir. İnsanların bedeninde siyah damgalar bırakırlar ve bu onların testidir. Eğer karanlığa sahipsen seni ele geçirirler. Scott'ın, Stiles'ın ve birçok karakterin onlarla mücadelesi işte bu yüzden unutulmaz. Çünkü bu fiziksel bir savaş değil, ruhsal bir savaştı. Neden bu kadar korkutucular? Çünkü ONİLER düşmanını hemen öldürmez. Onlar seni test eder. İçindeki karanlığı ortaya çıkartır. Ve bu onları diğer varlıklardan ayırır. ONİLER senin ruhunu yüzeye çıkartır. Kurt adamlar, kitsuneler, banshee'ler hepsi fiziksel bir güçle savaşır. Ama ONİLER'in savaşı içsel. Ve bu onları Teen Wolf evreninin en psikolojik canavarı yapıyor. ONİLER ve Kitsune bağı. Peki neden ONİLER genellikle Kitsunelerin etrafında beliriyor? Çünkü Kitsuneler de eski ilahi ruhlardır. Noshiko'nun kötü versiyonu olan Nogitsune kaostan besleniyordu. ONİLER ise kaosu yok etmek için çağrılmıştı. Ama işler karıştı. Çünkü bazen kaosu yok etmeye çalışırken masumları da yok etme riski vardır. Teen Wolf bize şunu gösterdi ki her şey siyah ya da beyaz değildir. Ve ONİLER bu gri bölgenin bir sembolüydü. Peki ONİLER aslında kötü müydü? Yoksa iyi miydi?
Şimdi durup da bir düşünelim. Teen Wolf'ta ONİLER karanlık, korkutucu ve acımasız olarak sunuldu. Ama aslında iyi olan taraf onlar mıydı acaba? Unutmayın, ONİLER kimseyi durduk yere öldürmedi. Sadece içindeki kötülüğe teslim olmuş olanları hedef aldılar. Yani aslında onlar bir nevi ruh yargıçlarıydı. Scott ve Lydia'ya zarar vermediler. Ama Nogitsune gibi saf kaosa hizmet eden bir varlığı yok etmek için geldiler. Belki de asıl kötüler ONİLER değil, bizim onları anlamadan yargılayışımızdı. Peki o zaman Allison'ı öldürmelerinin anlamı ne? Harika bir soru. Evet, teknik olarak Allison ONİLER'in kılıcıyla öldürüldü. Ama kasti olarak Allison'ı hedef almadılar zaten. Allison Nogitsune tarafından kontrol edilen ONİLER'le savaşırken öldürüldü. Peki bu neden önemli? ONİLER Nogitsune'ye hizmet etmeye başladı. Bu Teen Wolf'taki en büyük ironilerden bir tanesi. İçsel karanlığı yok etmek için çağrılan varlıklar Nogitsune gibi kaos varlığı tarafından kontrol altına alındı. Yani ONİLER artık iyilik için savaşmıyordu. Nogitsune'nin maşası olmuşlardı. İnsanlar ONİLER'i kötü zannetti. Ama Allison'ın ölümünde asıl sorumlu kimdi? ONİLER mi? Yoksa onları kontrol eden, kaostan besleyen Nogitsune mi? Belki de Allison savaşın en büyük kurbanıydı. Bu neyi gösteriyor? ONİLER iyi de olabilir ama kontrol edildiklerinde ölümcül silahlara dönüşebilirler. Teen Wolf'un temel teması da burada yatıyor. Güç tarafsızdır. Onu nasıl kullandığın önemlidir. Sizce Allison'ın ölümü ONİLER'in suçu muydu? Yoksa sadece kukla mıydılar? Yorumlara yazın. Çünkü bu gerçekten cevaplaması zor bir soru. Teen Wolf ONİLER aracılığıyla hem bize mitolojiyi, hem karanlığı, hem de içsel savaşı anlattı. Peki ya sizce? ONİLER geri dönebilir mi? Yeni spin-off'larda bu varlıklar yeniden karşımıza çıkarsa bu sefer kimi test ederler? Yorumlarda teorinizi görmek istiyorum. Bu tarz derin analizleri seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve Wolfianlara katılmak için abone olmayı unutmayın. Sevgilerimle ben Emre McCall.